Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konuyla ilgili değerlendirmesini izleyelim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'daki TürkSat A Ş Gölbaşı yerleşkesinde TürkSat beş B uydu fırlatma törenine video konferansla katıldı. Erdoğan mesajında Türkiye ve Türk milleti adına bir gurur anına şahit olmanın heyecanını yaşadığını söyledi.
Bugün Türkiye ve Türk milleti adına bir gurur anına daha şahit olmanın heyecanını yaşıyoruz. Biliyorsunuz Ocak'ta TürkSat beş A'yı Falcon dokuz roketi ile fırlatmış, Haziran ayında da hizmete alma törenini gerçekleştirmiştik. Bugün de ülkemizin en güçlü ve en yüksek kapasiteli haberleşme uydusu olan TürkSat beş B'yi uzaya fırlattık. Bu uydu projemizde de yine SpaceX firmasının Falcon dokuz roketini tercih ettik. Sayın Musk'ı ve SpaceX firmasını Türkiye karşıtı lobilerin şantajına ve baskısına boyun eğmedikleri için şahsım, milletim adına tebrik ediyorum.
SpaceX firmasıyla uzay çalışmaları alanında yürütülen başarılı ortak çalışmaların artarak devam etmesini temenni eden Erdoğan, bu gururu yaşatan herkese şükranlarını sundu.
İletişim kapasitemizi daha da güçlendirecek TürkSat beş B uydumuzun ülkemiz için, milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. SpaceX firmasıyla uzay çalışmaları alanında yürüttüğümüz başarılı ortak çalışmalarımızın artarak devam etmesini temenni ediyorum. Bizlere bu gururu yaşatan herkese şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum.
iki, bir, sıfır.